Türkiye'nin her tarafı güzel. Doğusu, kuzeyi, batısı, her yeri çok güzel. Ama bana soracak olursanız doğu, ışık doğudan yükseldiği için sanki biraz daha güzel. Van benim Türkiye'de en sevdiğim illerden bir tanesi. Van'ın Tuşba ilçesi, Van'ın güzelliğini, tarihi değerlerini, geçmişten bugüne uzanan o muazzam hikayesini içinde barındıran muhteşem bir ilçe. Bu ilçede güzel şeyler oluyor.
Şimdi binamız Selçuklu mimarisiyle yapılan, bugünkü modern yapılarla harmanlanmış bir binadır. Binamız 1300 metre, 2300 metrekare üzerinde yapılmış. 12.500 metrekare kapalı alanı var. 20.000 metrekare peyzaj alanı, 105 ofis, makamı, yemekhanesi, sığınağı, iki tane mescidi ile beraber mevcut bir binamızdır. Vatandaşlarımızın hizmetine sunmak, vatandaşlarımızın rahat gelip hizmet görmek, çalışanlarımız da rahat bir şekilde hizmet vermeleri için biz bu binamızı bir yıl içinde yapıp hizmete sunduk. Nüfusumuz giderek artıyor, göç alan bir ilçemizdir. Dışarıda göç alıyoruz. Komşu illerde, dışarıda derken de komşu illerimizde göç alıyoruz. Hakkari, Şırnak, Siirt, Bitlis, Kars, Iğdır, Ağrı illerimizde büyük göç alıyoruz. Yıllık olarak hemen hemen 200 bin, 300 bin göç alıyoruz bu ilçede. Şimdi dünyanın uzun ikinci caddesi bizde, ilçemizde. Öğrenciyken ilçemizin bu uzun caddemizin sahilde olan bir köy standında bir iskele köyümüz vardı. Şimdiye kadar o yolumuz yapılarla, evlerle doldu. Orada bir feribot iskelemiz var. Tatvan'da yük getiren gemilerin devlet demir yolu üzerinde taşımacılık yapıyor, yolcu taşımacılığını yapıyor. O bu yolumuzda mevcuttur. Artı bir de 15 Temmuz Şehitler Parkı adı altında bir 40 dönümlük parkımız var. Bunun ikinci etabı da Rabbim bizlere nasip etti. 90 dönümlük ikinci etap parkını yaptık. Daha açılışını yapmamışız, ismini vermemişiz. Yerli ve yabancı turistlerin gelip burada sahilde dinlenip Gezip dinlenmeleri için hem yerli hem yabancı turistlerin hizmetine hazırlamış olduk. Millet bahçemizin etrafını da çerçeveledik. Millet bahçemiz 750 dönüm. Türkiye'nin hemen hemen diyebilirim en büyük millet bahçesi. Proje ihalesi bitmiş. Allah nasip ederse bugünlerde de yapım ihalesi başlanacaktır ve Sayın Bakanımızın talimatı da bir yılın içinde de bana teslim edecekler. İçeride efendim at parkuru var, kıraathane var, kahve var, keçi evi var, Kuğulu Parkı var. Yani var daha var. Millet bahçemize endeksli otel, apart evler, kafe gibi tür şeyleri de onlar da düşünüyorlar. Milletin gidip rahat, huzurlu bir şekilde dinlemeleri, orada kitap okumaları, kıraathanelerde faydalanmaları, bunlar millet için yapılıyor efendim. Temiz bir hava, ilçenin bir güzelliği, ilin bir güzelliği olarak düşünüyoruz. Bizim bu mavi bayrak dediğimiz bir plajımız var. Bunun birinci etabı yapılmış, bitmiş. Bazı eksiklikler, noksanlıklar var. Hani derler Nasreddin Hoca göle maya atmaya giderken vatanda demiş hoca göl maya ya tutarsa. Bizimkiler de herhalde bakanlıklarda ya doğu plaj olur mu demişler. Güzel bir şekilde yani böyle projeli bir şekilde yapılmamıştı. Biz de Sayın Bakanımıza bunları aktardık. İşte dedik Sayın Bakanım tuttu. Sağ olsunlar onlar da bize destek verdiler. İki katlı bina, kafe, kafeterya, lokanta, bayanlara bir de has olan bir bölümünü 22 dönümde bize ekledik. Allah nasip ederse önümüzdeki yıl halkımızın faaliyetine sunacağız. Şimdi efendim bizim Van Gölü'ne, Van Denizi'ne diyelim, Van Denizi'ne kıyımız 90 kilometredir. Biz bunun projesini Allah nasip ederse turizm projesini, turizm imar projesini çıkarttık. Çıkartmak üzereyiz. Vatandaşlarımızın da istekleri var. Gerçekten de vatandaşlarımız buna duyarlıdırlar. Allah nasip ederse bu turizm imar planını çıkarırsak vatandaşlarımız yatırımlarını yapacaklar. En çok da bu Mavi Bayrak plajımız Güneydoğu'daki olan insanlarımızın gelip burada 4 ay bu plajlarda eğlenerek sıcak mevsimini bitirdikten sonra geriye dönüş yapıyorlar. Bir de yurt dışında İran ağırlıklı İranlar geliyorlar.
Biz de bunlara karşı duyarlı olmak için gereken hassasiyeti gösterip plajımıza daha güzellik, daha da güzel yatırımlar, apart evleri yapmayı düşünüyoruz. Bizim gündemdeki diğer projemizde istasyon mahallemiz var. Oraya kapalı semt pazarını yapıyoruz. İhalesini yaptık. Bugünlerde başlıyoruz. Bir de Erciyes Anadolu Holding bizim burada 800 dönümün üzerinde enerji üretimini yapıyorlar. Biz kendilerinde ricada bulunduk. Bir mahallemize de onların desteğiyle 1500 metrekare üzerinde bir park yapıyoruz. İkinci bir millet bahçemiz olan Toprakkale. Bu büyükşehir zamanında müracaat yapılmıştı. Sayın Bakanımıza durumu izah ettik. Kendileri burayı beğendi. Orayı da bize mesir ve piknik alanı olarak düşündüler. Maalesef şansımız vardı. Orada millet bahçesi olarak çıktı. Bir millet bahçemiz de 104 dönüm Akköprü mahallemizdedir.